Diyarbakır'ın Sur ilçesinde sokağa çıkma yasağı kaldırılmadan önce teröristler Kur'an-ı Kerim'i askerlere karşı siper olarak kullandılar. Fatih Paşa Mahallesi'nde bulunan kentteki ilk Osmanlı eseri olma özelliğine sahip Kurşunlu Camii, teröristlerin karargah olarak kullandığı silah ve mühimmat yaptığı caminin kapı, duvar ve camlarında oluşan hasar tarihi dokuda derin izler bıraktı. Teröristlerin yapımı 1520 yılında tamamlanan tarihi camideki Kur'an-ı Kerimleri de camların üstüne üst üste dizerek kendilerine siper yaptıkları görüldü.
Yani Kur'an'ı İslam'a nasıl saldıracaklar bu alçakların? Buradan anlaşılıyor.
Evet.
Bak ilk fırsatta camiyi tahrip etmeye hazırlanıyorlar. Kur'an'ı mermiden kurtulmak için veya bombanın etkisinden kurtulmak için kum torbası niyetine haşa kullanıyorlar Kur'anları.
Evet.
Yani bu kadar karaktersiz ve alçaklar.